İtalyancası.
He?
Quadrifoglio Verde. Dört yapraklı yonca.
Dört yapraklı yonca.
Hı hı.
Yaprağım.
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem.
Ben seni sevdiğim
Selamlar arkadaşlar. Çok yakışıklı, çok kaslı, çok agresif, sıra dışı ve bir o kadar da trafikte az görebileceğimiz bir Alfa Romeo Giulia ile beraberiz. Tabii ki Giulia deyince normal bir Giulia değil.
Dünyam karardı.
QV diye geçen dört yaprak yonca yaprağını İtalyanca söyleyen bir canavarla beraberiz. Sanırım şöyle baktığınız zaman, hatta Instagram'a attık az önce, bayağı da yazan oldu. Abi aman çekin bu arabayı. 20 kilometrede araba, yani kullanmak isterdim, yanlamak isterdim. 600 beygirlik arabayı böyle bir arkadan itişli bir arabayla bir şeyler yapmak isterdim ama 600 beygir değildi. Sanırım 600 Nm torku vardı.
520.
520 beygirdi. Bak oradan bir gittik. Neyse. Spontan gelişen bir çekim şu anda. Cuma çekimi. Hayırlı cumalar herkese. Şimdi bu arkadaşlar, bu arabaya baktığınız zaman küçük dört kapılı bir Ferrari edası görüyorsun. Çünkü arabanın tamamıyla Ferrari motorlu olması 2.9 ve karbon şaftı, karbon şaftının aksi değil mi?
Aks. Hı hı.
Öyle hafif 1600 kiloluk bir araç. Şimdi Gülsün Hanım burada kopya çekiyor. Sabahtan beri abi diyor bir saatte ödev. Bu yakışıklı arkadaşımız da Ankara Oto'dan geldi. İsim neydi?
Ay.
Alp. Alp de hem okuyor hem çalışıyor modeli sanırım.
Evet, evet.
Sen bu aracı daha iyi bizden tanıyorsun. Biz birazcık daha araçları kaplama üstüne, yanlama üstüne, lastik yapma üstüne tanıyoruz. Ben bunun normal bir o 280 beygirini kullanmıştım.
Hı hı.
Ama ve lakin tabii ki daha hızlısını kullanmak nasip olmadı. Gönül isterdi ki şu anda mikrofonlarımız üstümüzde arabanın sesini çekelim diye ama şu anda bununla beraberiz. Böyle yapacağız. Yapacağımız bir şey yok. Gülsücüğüm gel. Fiyatından başlıyoruz. 11.456.513 TL. Bir borç versen de...
Olur ama bence siz bana verin de.
Bak.
Siz yeni aldınız nasıl olsa. Maşallah.
1 milyon TL'lik egzoz ekstrası var Alp'cim.
Akrapovic full set.
Akrapovic. Frenler zaten karbon seramik.
Karbon seramik değil.
Değil değil mi?
Ön tarafta 6 pistonlu Brembo frenlerimiz var. 360 mm. Arka tarafta da 4 pistonlu frenlerimiz var. Yine Brembo'nun. Onlar da 350 mm.
100 km hızla giderken kaç metre duruyor?
Şimdi karbon olarak 34 ama 36 metrede de bu araç duruyor.
Değil mi? Yani 30'lar, 33'ler, 32'ler Porsche rakamlarına falan tekabül ediyor.
Evet. Evet.
Hemen hemen dünyanın en iyi duran araçları arasında.
O yüzden arkadaşlar böyle yüzde giderken tık diye duran bir araba nadir. Ama tabii ki hafifliği de bunun önünde.
Kesinlikle 1660 kilo.
1660 kilo, 0-100'ü 3.79 arası.
3.9, 3.7'yi görenler de var.
Bir de arkadan itişli bir araba yani düşünün.
Aynen, aynen.
Şu anda kendimi hayal ediyorum. Musa buradan giden bir tane çekmişler dünya üstünde. Bir yanlarken falan bir göster. O arada tabii ki İtalyan mühendislerimiz de var. <laughs> Yusuf'la Salih. Buyurun, siz bir şey demek istiyor musunuz? Aracın zaten ön şu kısım, yani Alfa'nın şu kısmı tamam, bunu anladım ama şundan sonrası özellikle karbon detayları da burayı bir havalandırmasıyla süslemişler.
Ön tarafta aktif karbon bir lipimiz var. Hızınıza göre 3 kademe olarak aşağı açılıyor.
Vay vay vay.
Ekstradan downforce sağlıyor.
Bu bir. Farlara gelince zaten yakışıklı mı yakışıklı ledler falan.
LED matrix farlar.
Kabının altına birazdan canavar olarak bakacağız. Kabına zaten iki tane böyle bir agresif katmışlar. Agresif bak. Büyüsü yapar bunu. Bak. Yonca yaprağımız olmazsa olmaz. Büyütmüşler de büyütmüşler. Beygir fazlalaştıkça yonca yaprağı büyümüş. Yine aynı şekilde marşpiyenin altında karbon bir detay var arkadaşlar. Karbon olunca mal kıymetli oluyor. Ama çok enteresan, jant lastik benim gözüme çok küçük geldi. O da tabii ne kadar küçük olursa o kadar daha iyi böyle.
Biraz daha iyi. Yani hem yol tutuşu açısından hem de biraz daha konfor.
Mühendis bir bildiği vardır, yapmıştır. <laughs> Piyano bilek bir aynamız, gece paketi dediğimiz simsiyah bir yan çıtamız, ekstra ve ekstra tavanı karbon arkadaşlar. Hafifliğini buradan tutuyoruz diye düşünüyorum. Arkada çok güzel bir spoilerı var, yine aynı karbon, böyle niş güzel duran. Bunun bir de böyle büyük yüksek spoilerısı var mıydı?
O GT AM diye özel versiyonu var. Onlarda evet var.
Değil mi? Sanki bu Ankara'da var mı? Ben gördüm mü? Yeşil, o yeşil değil mi?
Ankara'da yok diye biliyorum. Yani ben bir tane İstanbul'da var diye biliyorum. Yeşil.
Yeşil.
Aha.
Demek ki ikimiz de aynı yeşil <laughs> görmüşüz. Çünkü o yüksek spoilerlı. Egzozlara gelince arkadaşlar Akrapovic çıkışlarını zaten direkt okuyorsunuz. Aslında bir yandan bu aracı yaparken büyük firmalarla anlaşıp kendileriyle beraber mühendisliklerini katıp bayağı güzel bir şeyler yapmışlar açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Akrapovic biz de bugün satıyoruz ama o rakamlar falan bayağı ciddi bir rakamlar yani.
Burada evet. Ya bir de full set olduğu için ekstradan Akrapovic egzoz 3 kilo daha hafiflik sağlıyor. 3-3,5 kilo civarında bir hafiflik sağlıyor.
Değil mi? Aynen. Yani zaten hafif olmasının en büyük sebebi de bu.
Evet.
Düşmüş de düşmüş düşmüş.
Hı hı.
Mesela içindeki karbon koltuklar değil mi onlar?
Sparco'nun aynen. Onlar da opsiyon.
Sparco'nun aynı şekilde. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bu araca sahip olmayı gerçekten isteyen, aracına koymak koleksiyonluk bir araba mı? Evet öyle.
Kesinlikle.
Onun için boşta bir 300 bin euro lazım önce. <laughs> O arabaların yanında dursun. Hani imkanlar dahilinde bilinebilecek bir araba ki çok da keyiflidir eminim.
Çok keyifli. Yani 2.0'lık makineden o kadar keyif alıyoruz. Bundan yani hayal bile edemiyorum.
Ben de hayal edemiyorum. Hadi kullanalım desem arabayı almak zorunda kalırız.
2.9. <laughs> Keşke ya, keşke.
Boştan yere şimdi Osman'cığıma borçlanırız. Onun için hiç tadımız kaçmasın arkadaşlar. Yusuf'cum sen devralmak ister misin? Bir şeyler anlatacak mısın?
Her şeyi anlattınız. Ben buradan kontrol ediyorum.
Ha, kontrol ediyor. Ne? Sınırlı kaymalı.
Egzozu söylediniz.
Tamam.
Şey var bir de.
Gel sen içini anlat bakalım ne kadar çalıştın dersini. <laughs> Arkadaşlar tabii ki bu spontan gelişen bir YouTube çekimi oldu. Aracı hem hareket ettiremedik hem bir yere de götüremedik. Ama aracın içine gelip şöyle baktığımız zaman at da bakayım. Yakışıyor. Mat karbonlarla beraber süslemişler. Mat karbon da var, parlak karbon da var. Orta o Alfa'nın vazgeçilmez vites kolu <laughs> maalesef biraz daha kibar olabilirdi aslında bakarsan.
Evet, evet.
Onu mesela değişik. Direksiyonu da yine aynı şekilde karbon detaylı. Şu anda iş yerinde de çalışmalar olduğu için Musa Bey ara sıra maalesef hava sesi geliyor, kusura bakmayın. Harman kardon mu var? Ne var? Evet, harman kardonumuz var. Ya biz
Ondan sonra
900 wattlık
her şeyi de...
elektrikli bir süspansiyon sistemi varmış. Düğmeyle.
Dual Stage 5 adında. Hı hı.
Ne varmış?
Elektrikli bir süspansiyon sistemi varmış.
Adaptif süspansiyon mu?
Aynen.
Evet.
Ama o da çok güzel bir şey. Yoldaki.
O aynen. Ya dinamik moda aldığınızda şimdi Türkiye'nin asfaltları malum.
Evet.
Birazcık çukurlu mukurlu. Dinamik moda alıp süspansiyonları yumuşatıp öyle de devam edebiliyorsunuz.
Şunlar mesela olmazsa olmazımız.
Onlar saf alüminyum. Pedal shift'ler.
Değil mi? MC20 de tanıtmıştık biz. Onunki de karbondu.
Evet.
MC20'nin bir küçüğü gibi düşünebiliriz aslında. Dediğin gibi dört kapılı spor Ferrari gibi bir şey oluyor işte.
Evet.
Birazcık da onun ruhundan da almış. Başka içinde de böyle
Kablosuz şarjı var. Dediği bu galiba.
kablosuz şarjı var bak.
Öyle mi?
Efendim?
Kablosuz şarj dediği burası mı?
Evet. Evet orası.
Hadi bir de kontağına bas bakalım.
Ayaklarım yetişmiyor.
Ay.
Ayaklarım yere değmiyor.
Allah bismillah.
Hadi bul bakalım nerede?
Nasıl bulacağım?
<laughs>
Burada.
<laughs>
Basayım mı?
Bas bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet çalıştı.
Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Korkuyorum.
330 kilometre hızlı olan, göstergesi olan daha doğrusu.
Aynen.
Şu anda
Yok.
heyecan var onda.
Aynen. <laughs> Gidiverir bir de. Yok, basamam.
Küçük de bir ekran.
Aa.
Ta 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 ta.
Ben ineyim, siz yapın.
Evet.
Ha? Aha. Yok, ben yapamam.
Hadi istop et bakalım.
Yeter.
ASMR çekmek istersen bunu ASMR'de çek akşam. O tuşlarla falan çekebilirsin. Birazdan bir hafif bir göstergesini falan Musa ile çekeriz. Aracın aslında boyutu şöyle yapalım. Arkaya gelip de ben otururum dersem oturamam. Şimdi koltuk gelir ya Musa bak geldin şuraya. Tabii ben de oturamam derken ben 1.80'im.
Ama o koltuk da çok geride aslında.
Tamam
Evet, o bayağı.
Alayım mı?
sen şimdi standart bir vatandaş olarak bin bakalım.
Hemen.
Senin boyun 1.80 var herhalde.
1.80 var.
Ölçmedim ki ama.
Ölçmemiş. <laughs>
<laughs> Açıkçası ölçmedim.
Hadi bak şimdi geldik.
Yani şu an
Senin için ideal mi?
benim için ideal.
Bak kameralar oynama.
Tam gazlamalık. Yok gerçekten. Tam.
Aslında arkada dik falan oturuyorsun. Karbon koltuk falan da.
Şurada emniyet kemeri çarptıkça şurayı sürter, şurayı kaplayalım da yazık olmasın. Gerçekten showroom'da bile çizilir. Bak şöyle çat. Ben orayı hallettiririm. Mesleki bir şey var işte içimizde, ruhumuza böyle bir <laughs> saldırıyoruz hemen. Şunlar da bak güzel. Aynı şekilde. Aslına baktığınız zaman arkadaşlar çok basit, plastik bir yarış arabası edasında hızlı, sert, agresif bir araba. Çünkü konfor aradığınız zaman konforu Almanlar falan oldukça güzel süslemeleri yapıyorlar.
Kesinlikle.
Ama şöyle baktığınız zaman bizim işte Lexus'un da mesela her şeyi çok böyle sıradan gibi gözüküyor ama yoldayken inanılmaz keyif aldığımız bir araç aynı şekilde.
Ya Alfa Romeo zaten sürüş dinamikleriyle öne çıkan bir marka. Yani A'dan Z'ye bütün araçlarında aynı sportifliği hissedebiliyorsunuz.
Aynen. Şimdi Musa'cığım senin muhtemelen içeri kurcaladığımız zaman Alp'le Gülsü sana yardım etsin. Ben bir yandan iş temposuyla koy. Ama mesela normalde şöyle söyleyeyim. Caddede böyle bir yakışıklı araba görmek zor. Harbi yakışıklı. Yani arka stopları, beyazlığı, egzozu, difüzörü. Belki arka difüzörünü mat değil de böyle karbon bir detay geçselerdi fiyatı daha çok arttırırdı ama şu difüzörü falan Musa bakarsan abicim oldukça güzel yani.
Biraz daha.
Bunu mesela ben de böyle bir araba olsa ne yaparım? Ben bunu piyano bilek boyarım. Belki biraz daha şey durur böyle, daha süslü durur diyelim.
Egzozlar da ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Bagajına da gelince kaç litre bagajı?
Hı. Nerede yazıyor?
<laughs> 430, 450, 420, 510.
Öbür kağıtta.
Tahminen 450
Bagajı sığar
Yok.
falan.
değil mi?
Vallahi atacağım seni bagaja.
Öbür kağıtta yazıyor.
Hı.
Ha.
Öbür kağıtta yazıyor.
<laughs> Öğrenciler madem çalıştırmak lazım. Şimdi <clears throat> içinde de şöyle bir artla beraber siz Musa'cığım özellikle bir motor tarafını da açalım abi.
Tabii açayım hemen.
Ona da bir bakalım. Bu 2900 cc'lik.
Karbon.
Arabayı görünce dayanamadım.
Buna Gülsü ASMR çeksin gerçekten. Tabii ki buradaki en önemli şey mühendislikte ağırlık merkezi arkadaşlar. Subaru'lar gibi. Boxer motorlar, Subaru'larda bunlar hep yarışmıştır yıllardır.
Hı hı.
Ağırlık merkezi ne kadar dengeli, ne kadar güzel olursa o kadar araba virajlarda, yol tutuşunda mükemmel olurdu. Subaru da bu yüzden hep sürekli Boxer'a yönelmişti. Hala da Boxer'dan devam ediyor. Şöyle baktığınız zaman zaten bir otomobil tam ortadan ikiye kesip oto fuarlarında koyarlardı.
Evet.
Dünya fuarlarında ve aynı dengede, aynı kiloda çıkarlardı falan. Oradan biraz çocukken orada aklımda kalmış. V6 şuradaki 90
O silindirlerin açısını söylüyor.
neyi söylüyor?
Silindir açısını 90 derece. 90 dereceyle yerleştirilmiş. 90 dereceyle yerleştirilmiş.
V6 90 derece yerleştirmiş. Orada subliminal bir mesajı verilmiş. <laughs> Arabanın zaten %50-50 ağırlık şeyi de var. Ön arka. Değil mi?
Evet.
Ama ben böyle süresim geliyor ama süremiyorum. Neyse inşallah birisi tanıdık biri alır da biz de kullanmış oluruz. Birader sen al diyeceğim ama sen de sürmezsin. O da sığmaz zaten dev gibi 2 metre. Yani yarışçı bir camia. Bizim GMG Racing'in camiası. Sevgili Osman Ankara Oto, Gürol ve diğer saz arkadaşları hep beraber hem yarışıyorlar hem keyfini çıkarıyorlar. Babadan oğula geçti. Daha bana geçmedi. Çünkü bana geçemez. Bu kadar stresin içinde benim öyle bir vaktim olmadı. Her neyse canımız sağ olsun. Başka anlatmak istediğim burada güzel bir abi işte burası da bu arabanın teknik bir özelliğinde olması gereken bir şeymiş ve yapmışlar dediğim.
Yani Ferrari California'nın 8 silindirli motorunun ikisini kesip bu araca koyuyorlar.
İkisini <laughs> orada ikisini.
İki silindirini kesip aynı.
Evet.
Bir turbo, aynı.
Sığdırabildikleri bu kadar ha.
Bir turbo ama yani ekstradan Ferrari mühendisleri de bu motor üstünde çalıştı. Yani tam olarak Ferrari motor demek birazcık motora bence saygısızlık. Yani bu çok daha iyi bir motor.
Evet. Tabii çünkü Kaliforniya eski bir modelden bu zamana kadar kaldı. Hep de yeniliyorlar biliyorsun. Birazcık da açıkçası tercih meselesi. Mesela 458 kullanan bir müşteri onun sesinden çok etkilendiği için inanılmaz tahrik oluyor ve diyor ki çok iyi bir sesi var, motor sesi. Bir turbo olunca ses gelmiyor ister istemez. Öyle basıyoruz ya. Şimdiki bütün araçlarda OPF'ler falan var, işte M5'lerde falan.
Evet.
Yeni çıktı M5, M5'in maalesef yine 200 beygir mi 150 beygir şeyi var, desteği var elektrikli. C63'te aynı ve M5 bir de 2,5 ton. Aralarında bir ton var nerede var.
Aynen öyle. Bir ton var aralarında.
Yani çok şaka gibi.
Aynen.
Yolda denk gelseler herhalde bu parça pinçik eder.
Evet.
Bunun mesela şeyini çok merak ediyorum. Böyle yolda giderken şöyle iyi bir gaza bastığın zaman o yüksek devirde
O yani tutan asfalt lazım aslında ya.
tutan asfalt lazım.
Ya da sağlam bir bilek lazım. <laughs>
Bilekte sorunumuz yok da artık yürek kalmadı. Bebeler falan büyüdü yani. Birazcık da ben kendime soruyorum bu soruyu. Mustafa Baranlı ne yaparsın? Çok hızlı araç kullanır mısın falan. Düşünüyorum, taşınıyorum. Gün geçtikçe daha da geriye böyle nefsimizi körlemişiz ama yolda giderken Opel Combo ile gidiyorum yani bir şekilde. Benim de içimde hayallerimde böyle var. İşte bu tarzı mesela bu arabaya biner misin bu parayı dersen durumuma böyle şey olsa yani direkt binerim. Çünkü sıra dışı araba. Ama bunun yanında abi M3, M4'e biner misin dediğin zaman onlar daha agresif. Ama artık onlara çok gözümüz alıştığı için bu beni daha çok tatmin ediyor. Mesela buna kayarım. Koleksiyonluk bir araba daha böyle şey.
Evet, kesinlikle.
O güne mesela M4'e gittim baktım. 13,5 milyon para yazmışlar. Evet bakıyorsun araba yakışıklı, mat bordo falan. Çok da iyi gidiyor. İnanılmaz güzel bir şanzımanı var. Mükemmel. Ama ve lakin şu arabaya ve o arabaya arasına baktığı zaman çok arada değişik. Mesela Instagram'da bir sürü soru geldi. Abi mutlaka çekmelisin şöyle böyle. Güzel bir araç. Çekilmiş yurt dışındaki araçlardan da Musa'cığım şöyle araya agresiflerini koyarsan pat diye kapanıyor. Rengi zaten inanılmaz.
Etna Rosso isimli özel bir opsiyon bu da. 400 Etna Rosso.
Etnerasso.
Etna Rosso. Neymiş bakalım Yusuf?
460 bin liralık bir opsiyon.
Etna Rosso.
Etna ne demek? Rosso ile birlikte.
Etna ya, Yanardağ'ından mı aldılar acaba?
Olabilir, olabilir.
Değil mi?
Yani tam şeyim yok.
Nasıl uydurduk ama bir anda. Ama bence de öyle alevlerden falan almış olabilirler yani.
<laughs>
Vallahi güzel, yakışıklı, agresif, karizmatik, sıra dışı. Arabada yok yok maşallah diyelim. Çünkü gerçekten baktığınız zaman trafikte çok nadir göreceğimiz, hatta göremeyeceğimiz araçlardan bir tanesi. Ankara Oto'ya da buradan teşekkür ediyoruz. Biz geldik, çekimini yapacağız. Gönül isterdi ki aracı kullanalım. Bu 550 beygirlik, 500, 600 beygir Newton metrelik falan konuşamadım. Torklu arabanın her şeyini çözerdik ama süremediğim için şu anda bak heyecan yaptım ve inanılmaz üzüldüm. Bu yakışıklı karizmatik arabayı gerçekten kullanmak isterdik ama alana şimdiden hayırlı olsun. Alın abi ya. Koleksiyonluk arabalar güzel arabalardır. Alın, kullanın, garajınızda dursun. Küçük Ferrari, 4 kapılı Ferrari diyorlar madem. Rengiyle, karizmatik duruşuyla, frenleriyle. Valla arkadaşlar benim görevim şimdilik tamam en azından. Şu anda birazcık da işlerim var. Alp'a yalnız. <laughs> Alp'e sözü bırakacağım. İçeride böyle ufak tefek dokunuşlukları ekrandan bize anlatsın. Gülsü de bir yandan baksın. Bir tane de ASMR yapalım. Bu 520 beygirlik 600 Nm torku olan, arkadan itişli, yan yan gidebileceğiniz bir agresif bir aracı gerçekten kullanmak ister miydik? İsterdik. Herkes ister. Biz de isterdik. Tabii ki kullanmak buralarda birazcık zor. Küçük bir Ferrari diye geçen bu güzel aracı şimdiden alıcısı hayırlı olsun. Ankara Oto'ya buradan teşekkür ediyorum. Mikrofonu sana uzatıyorum. Ben kaçıyorum. Sıra sende Gülsün Hanım.
Tabii ki.
ASMR'si lütfen. Bak gel bakayım. Gel bakayım. Şöyle yapacağım. Ver bakayım.
Nasıl aşıksın?
Ya Julia.
Julia.
Ya bak. Julia tamam, anlaştık mı? Akşam sizdeyiz. Ben kaçtım.